Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie'mle oynuyoruz. Evet, saçım gözüme geliyor. Ben oynayamam, o yüzden bir tokamı alıp geleyim. Ee, hangisi? Şu en güzeli. Teyzem almıştı bana. Ben teyzemi çok seviyorum. Siz de bence teyzelerinizi sevmelisiniz. Onlar da hadi oyunumuza başlayalım o zaman. Ah, kalkayım artık. Bugün arkadaşım gelecekti. Merdivenden ineyim şöyle. Aa, ilk yüzümü yıkayayım. Havluyla kurutayım. Şimdi saçımı tarayayım. Hı. Evet. Şimdi kahvaltıya geç. Ay, köpeğin mamasını vermeyi unuttum. Neyse. Zaten uyuyor. Hemen kahvaltı hazırlayayım. Arkadaşım yumurta çok sever. Hemen yumurta yapayım. Şöyle. Evet. Sonra ben hemen şöyle tabakları koyayım. Çatallar. Bardaklar. Evet, şimdi gideyim. Heh, yumurtam az kalsın yanıyordu. Hemen alayım alayım alayım. Şöyle koyayım. Evet. Tık tık. Aa, arkadaşım geldi, arkadaşım geldi. Merhaba tatlım. Merhaba. Hadi gel. Senin için bir sürü leziz şeyler yaptım. Ne çabuk geldin ya. Ben seni öyle gibi bekliyordum aslında ama sen çabuk geldin. Evet tatlım, trafik yoktu, hemen geldim. Hadi gel oturalım, yiyelim. Tamam, hadi gel.
Hmm, çok güzel. Leziz olmuş tatlım. Çok teşekkür ederim. Yumurtandan da yiyeyim. Aa, sen nereden bildin yumurta çok sevdiğimi? Hem de kaşarlı bol. Evet, hadi meyve sularımızı da içelim. Lüp lüp lüp. Evet. Hemen gide, ben gidip bulaşıkları makineye atayım. Geliyorum. Zaten makine hemen yapıyor. Oraya koyacağım o yüzden. Neyse hemen şöyle koyayım. Ha, arkadaşım gittikten sonra yıkarım. Makine e, bozuldu zaten. Tatlım, sence azıcık film izleyelim mi? Ne dersin? Evet derim. Hadi gel izleyelim. Üst katta ım, film odası var. Gel oraya çıkalım. Sen önden buyur. Aa, çok komik, çok komik. <laughs> Evet, hadi aşağı inelim. Evet tatlım, çok geç oldu. Hadi ben gitmem lazım. Evde çocuklarım bekliyor. Hadi bay bay. Bay bay tatlım. Görüşmek üzere. Ah, hemen şunları da şöyle koyayım. Evimi toplayayım. Ben de yatağıma gireyim. Neyse sabah yıkarım. Şöyle oturayım. Battaniyemi de örteyim. Bana iyi geceler. Bay bay arkadaşlar.